Write On efektiyle animasyon. Fırça özelliğine yakın olan Write On efekti animasyonlarımızda başarılı bir efekt olduğunu söylemekte yarar var. Write On efektiyle gizliden saklıya, saklıdan gizliye yakın efektler yapabilir, işlemlerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu efekti Brush Tool aracıyla yapamadığımızda yeri gelmişken belirtebiliriz. Herhangi bir çizim, grafik ve benzeri gibi materyaller üzerinde bu efekti kullanmamız yine mümkündür. Yeni bir proje oluşturalım. File, New, New Project ve ardından proje panelimizi çift tıklayarak dokümanlarımızın içerisinde, grafik dokümanlarımızın içerisinde Write On CB adlı Compositions olarak da türünü belirleyerek içeri import işlemini tamamlayabiliriz. Çift tıkladığımızda şöyle baktığımızda gerekli işi, gerekli dokümanımızı buraya çağırdığımızı görebiliriz. Write On efektini Effects Preset panelinden kısa olarak V Write, yani VR de yazabilirsiniz. Dilerseniz bir i de yazdıktan sonra daha da ön hale gelmiş olduğunu göreceksiniz. Buradan katmanımız seçili halde olmadığı halde şöyle katmanımızın üzerine gelip şöyle bırakabilirsiniz. Write On efekti Effects Controls panelinde açıldığını buradan görebiliyoruz. Buradaki Brush Position kısmındaki fırçamızın pozisyonunu ayarlamamıza yarayan merkez noktasını sağlayan kısımdır. Buradan gerekli merkez noktamızı ayarlayabilmemiz için başlangıç sayılacak kısımdan bunu yapmamız daha doğru olacaktır. Şöyle tam başladığı yerden en başından şöyle de color yine aynı şekilde dilerseniz kırmızı bir şekilde, dilerseniz yine beyaz bir şekilde bunu değiştirebilirsiniz. Brush size gidecek, yani alan brush'ımızdaki genişliği, yüksekliği ayarlayan, büyüklüğü ayarlayan kısımdır. Hardness gene yumuşaklığı, yine sertliği ayarlayan kısımdır. Opacity yine opak değerini, stroke yine aynı şekilde dış şeyini, çizgisini ayarlayabilen özellikler olduğunu söyleyebiliriz. Bunun için merkez kısmını ayarladıktan sonra artık işlemlerimize başarıyla başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi Brush Size kısmından Brush Size Canvas özelliğimizi aktif ederek ve yine buradan Position kısmımızı aktif ederek, yine buradan Color kısmımızı aktif ederek işlemlerimize başlayabiliriz. Öncelikle şöyle brush size'ımızı biraz şöyle artırdığımızda kompozisyon alanımızdaki gerekli büyüklüğü görebiliyorsunuz. Buradan bir animasyon oluşturabilmemiz için öncelikle pozisyon değerimizi şöyle uzatmamız gerekecektir. Yalnız burada şunu da işaretledikten sonra işlemlerimize başlayacağız.
Şöyle diğer kısımları aktif ettikten sonra belirli bir saniye getirip, örneğin şöyle 4 saniye, pardon 3 frame'e getirdikten sonra 2 frame'e şöyle ilerletebiliriz. Ardından frame'imizi yükseltiyoruz. 9. frame'e geldiğimiz zaman şöyle yine buradan ilerlettiğimizde 12. frame'e geldiğimiz zaman şurada görüyorsunuz. Yine buradan ilerletiyoruz. Timeline başlangıç çubuğumuzu her ilerlettiğimizde animasyondaki kısmı da ilerletmemizi sağlayacaktır. Buradakini yine aktif şekilde ilerletiyoruz. Hızlı bir şekilde şöyle ilerletelim. Genellikle bu efekti imzalarda çok görürsünüz. Siz de birazdan farkına varacaksınız gerçekten başarılı bir efekt olduğunu. Şöyle ilerletiyoruz. Yine böyle ilerletiyoruz. Şöyle tekrar. Evet. Şöyle tekrar ilerletiyoruz. Şöyle tekrar ilerletiyoruz. Şöyle tekrar timeline başlangıç çubuğumuzu ilerlettik. Şuradaki dönüş kısmından aradık. Ardından şöyle geldi. Buradaki birleşme kısımlarında yalnız sorunlar çıkartacaktır. Bunları tek tek yapmanıza daha fayda olduğunu söyleyebiliriz. Animasyonumuzu oynattığımızda zaten bunu görebileceğiz. Şöyle ilerletiyoruz. Anahtar kare şeklinde ilerliyor. Yine tekrar böyle hızlı hızlı şuradan yapalım. Şöyle yine yapıyoruz. Bu şekilde hızlı hızlı ilerleyerek işlemlerimizi tamamlayacağız. Genellikle gizliden saklıya, saklıdan gizliye gibi işlemleri bu efekti yaparken gerçekten başarılı olduğunu görebileceksiniz. Genellikle introlarda, TV jeneriklerinde bu tip kısımların kullanıldığını ve faydalı bir özellik olduğunu görebileceksiniz birazdan. Şöyle biraz daha hızlandırırsak şöyle biraz yapabiliriz. Daha önceki kompozisyonumuzun süresine göre geldiği için 7 saniye 10 frame'lik zannediyorum.
Ona göre bize timeline kısmında bir alan verdi. Şöyle getiriyoruz. Şöyle getiriyoruz. Biraz daha getiriyoruz. Evet, şöyle. Sıklaşacak burada. Şunu şöyle getirdik başta ve sonda şöyle kıvrımı verdik. Ve sonda da şöyle uzatabildiğimiz kadar uzatalım. Alan kalmamış olacak bu sefer. Şöyle aralarını açmadan tekrar bu kısımdan daha gitmediğini görebileceksiniz. Onun için yine Project panelimize gelelim. Hızlıca şöyle Composition Settings'ten şurasını 15 yapalım. Biraz daha uzatmış olalım kompozisyon alanımızı şöyle. Evet. Ardından yine Effects Controls panelimize gelerek kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şöyle. İlerletelim şöyle tekrar. Evet. Evet. İşlemlerimiz yine bu şekilde yine manuel olarak bunları yapabilirken diğer kısımlardan da faydalandığımızı, timeline başım çubuğumuzu ilerleterek de bu kısımlardan başladığımızı görebileceksiniz. Şimdi kısaca kaba tabirle ne yaptığımızı görebilmemiz için klavyemizden katmanımız seçili haldeyken U harfine bastığımızda gerekli keyframe'lerin burada oluşturulduğunu görebiliyoruz. Şöyle biraz şunu kapatalım. Stretch kısmını. Daha önceki kısımlardan. Evet. Şöyle biraz daha getirebilirsek. Şöyle kısmını da kapatalım. Evet. Gerekli kısımları buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Bakınız 7 saniye 15. frame kadar bir alanda çeşitli bir animasyon, yani write on animasyonu uyguladık. Gizliden saklaya bir işlemi yapabilmemiz için kaba taslak bir oynatma yapabiliriz. Home tuşuyla başa aldık. Space tuşuna basarak oynattığımızda bakınız şu an mesela tam olarak bizim yaptığımız hareketleri tam anlamıyla tamamladı. Peki bizler bunu sadece bu yazı alanında görmek istiyoruz. Yani bu beyaz alanı görmek değil de sadece orijinal kısmı görmek istiyoruz. Bunun için neler yapabiliriz ve nelere ihtiyaç vardır diye sorarsanız, gizlenen bir animasyonu artık Paint Style kısmıyla yapabiliriz. Bunun için Reveal Original Image dediğimizde, orijinal kısmı göster dediğimizde şöyle alanımızı görmeden bakınız ufak bir alan görüldü. Home tuşuyla baş aldık. Space tuşuyla başlattığımızda artık işlemlerimizin başladığını görebilirsiniz. Gerçekten başarılı bir işlem yaptığımızı farkında olabilirsiniz. Genellikle bunlar farklı kısımlarda, örneğin imza gibi hemen görünen kısımlarda veya yine maskeleme mantığında kullanılan çoğu yerde kullanılan efektler olduğunu söylememizde fayda var. Başarıyla bir işlem yaptığımızı tekrar görebilirsiniz.
Yine buradan brush size'ını ayarlayarak gerekli geçiş yeri olmadığı halde, örneğin burada opaklık değerini ayarlayarak veya spacing değerini sıklaştırarak şöyle yine bunları buradan görebilirsiniz. Bakın şu an tam olarak evet. Yine buradan aynı şekilde stroke kısmındakilerini de şöyle ayarlayabilirsiniz tekrar veya tekrar başa dönebilirsiniz. Bunlar size kalmış olaylardır. Basit olarak bu işlemleri yaptığınızı görebilirsiniz. İnanın sizler için daha farklı olacağını düşündüğümüz için bu dersimizde ayarlama gereği duyduk. Şöyle baktığımızda daha önce de söylemiştik. Şuradaki kısımları tek tek yaparsanız, farklı biçimde yaparsanız şu kesişen kısmı görmeyebilirsiniz. Veya seçerken de farklı bir yöntemi seçerseniz herhangi bir şekilde işlemlerinizi yine bu şekilde yapabilirsiniz.